Evet, Aralık 8, bugün ayın 9'u ve yağmur fırtınadan sonra <clears throat> ilk bahçeye inişim. Gerçekten bayağı hasar olmuş. Fasulyeler falan bayağı yıpranmışlar. Ama o birkaç gün içerisinde bir hafta fasulye toplamamıştım. Aralığın gördüğünüz gibi 8-9'unda inanılmaz fasulye dökmüş. Harika. Açık havada. Hiçbir şekilde sera falan değil. Görüyorsunuz fasulyeleri. Fasulye topluyorum ve gerçekten lezzeti muhteşem. Fasulyelere bakın. Şu kadar şöyle bir fasulye gördünüz mü? Ben asla ve asla hormon vermiyorum. Zannetmeyin ki bunlar hormonlu. Kesinlikle hormon yok. Sadece hayvan gübresi var. Zaten hormon olmuş olsa burada yetiştirmemin hiçbir anlamı olmaz. Böyle küçükleri biraz bırakıyorum. Şu denli büyükleri topluyorum. Ama yine bunlar da çok körpeler. Bakın görüyorsunuz, hiç kılçık da yok. Harika, çıktıdan gidiyor. Hatta toplarken dikkat ediyorum. Şunlar minik mesela. Bunları hiç toplamıyorum. Biraz daha büyümüş olanları. Eğer tutup çekiştirirsem dalından kopabiliyor. O yüzden dibinden kırmaya çalışıyorum. Daha da aslında seranın altına girmiş olsa bu saatten sonra çiçekleri de var. Görüyorsunuz hala çiçek de açıyor. Yalancı çiçek mi yoksa değil mi bilmiyorum ama gördüğünüz gibi çatal atmış ve oradan tekrar çiçek vermiş. Onlar hala çiçekler fasulye dökecek gibi duruyor. <clears throat> O yüzden de bilmiyorum, sera altına almak istiyorum. Ama bir türlü ona muvaffak olamadım. Bir şekilde ayarlayacağım bakalım. Bakın bakın fasulyeye bakın. Yağmurdan sonra tabii topraktan dolayı çamur olmuş ama şahane dökmüş. En fazla bir hafta toplayamadım ben. Ondan sonra bir haftada büyüyen fasulyelerim. Bir kiloyu tabii ki geçkin. Burada yaklaşık 3 kilo falan fasulye topluyorum. Bayağı vermiş. Bakın burada da dökülüyor. Hala büyüyecekler bunlar. Büyükleri alayım ki küçüklere daha çok güç gitsin diye düşünüyorum. Daha kuvvetlensinler, güzel büyüsünler. O yüzden Fazla da bırakmıyorum bunları. Kalsın, büyüsün birazcık bebekler. Rüzgar gerçekten perişan etti. Çok fena bir rüzgar. Her şeyi mahvetti. Yalnız arkadaşlar sanıyorum bu fasulye de farklı bir başka bir fasulye. Adını da tam bilmiyorum. Ben bunu yurt dışından getirmiştim. Öylesine almıştım. Yani çok güzel bir cins çıktı. Belki de biraz tohumluk da bırakmakta fayda var. Bu sırayı topladım zaten. Bayağı bir vardı. Sarımsaklar falan da güzel oldu. Bu da bir çeşit marul gibi ama marul değil. Çeşitli hani böyle otlar olur ya salatanın içerisinde. Ondan. Enginar da iyi durumda. Şöyle bakalım. Fasulyelerimiz herhalde hepsini toplamış gibiyiz. Şu mevsimde bakın domatesi. Domatese bakın. Yani bunu ben ekmedim. Kendi başına çıkan tohumlardan, düşen tohumlardan çıktı. Şimdi ben bunları söküp atamam. Kıyamam da yani. Kendiliğinden olacak bir şekilde olursa olacak. Ama belki de tabii biraz soğuk yaparsa olmama ihtimali de çok yüksek. Dökmeyebilir yani. Sadece domatesin fidesi olmuş olur. Yalnız sera altına girerse kesin döker. O zaman daha iyi olur. Şurada da var birkaç tane yerde. Onları alalım. Minik güç gitsin. Yoksa aşağılara gidiyor. Vallahi gördüğünüz gibi biraz bahçem yağmur sonrası harabat olmuş. Ama toparlanıyor. Yarından sonra tekrar yağmur geliyormuş. Çileklerimi de bu şekilde naylon altına yapmıştım. O esnada da ama çok güçlü güçlü olmuşlar. Güzel çıkmışlar. Güzel tuttular. Kol atıyorlar. İyi durumdalar. Buralarda maydanoz çıkmış. Bunları ben ekmedim. Kendi kendine çıkmış. Hatta ve hatta bakın dereotu da çıkmış burada. Bu da galiba bu dereotu değil, kuzu kulak mı bilmiyorum ki. Bakacağız, deneyeceğiz. Bu dereotuna benziyor sanki. Tereotu değil mi? Evet. Tere. Bu şekilde alınca kökü kalıyor. O zaman daha da çok veriyor. Şöyle alalım. Nereden geldiğini de bilmiyorum bunun. Doğa çok bereketli. Doğa çok başka bir şey. Ona iyi davrandığımız zaman bize çok cömert davranır.
Baklalarım yıkılmış birazcık. Yaklaşık 2-3 hafta sonra baklalar da dökmeye başlar. Ama bunları biraz toparlamam lazım. Gördüğünüz gibi baklalar biraz perişan olmuş açıkçası. Bakalım şimdi bu tarafa doğru gidelim. Pazılarım toparlanmış. Bunları stil yapmıştım. İyi durumdalar. Bunlar enginarlarım. Maydanozlar burada bile çıkmış yani. Bazen maydanozları ekiyoruz çıkmıyor diyorlar ama inanın ben ekmiyorum bile. Kendiliğinden çıkıyor. Bu ne diyeceksiniz değil mi? Karalahana değil. Bu karalahana değil. Göbeğinden bekliyorum. Brokoli. Bu brokoli. Zamanında tırtıllar yedi tabii bunu ama artık pek yok gibi görünüyor. Yeni çıkan yapraklara bakıyorum. Temiz gibi. Tırtıl öldü gibi. Çünkü ben dibine acı biber dökmüştüm. Görüyorsunuz acı biberler burada. İlaç sıkmıştım, acı biber ilacı. Şimdi daha iyi gibi duruyor durumu. Bakalım brokoli bekliyorum. Çok fazla dikmedim. Denemek için bu sene 5-6 tane dikmiştim. Maydanozlarım büyümüş görüyorsunuz. Bir sürü maydanoz çıkmış. Bunlar ekilmeyen tohumların kendileri düşmüştü. Oradan almıştım. Kendi kendine çıkan tohumlar bunlar. Evet. Çileklerim zaten coşmuş durumda. Çilekleri baş edemiyorum. Artık alıp başını gidiyorlar. Tabii bu misafirler de hepsi ölmüş gerçi ama çilekler de çıkıyor birazcık. Yani coşmuş durumda bunlar. Sadece 10 köktü ve bir sene olmadan sardı her yerini. Bayağı bir arsız çıktı. Aa, ben düşürmüşüm hep terelerimi. Onlara bakayım neredeymiş.